At eti Deneyebiliriz değil mi?
At eti abi.
Evet. Hayatımda hiç yemedim. At eti verdi abi. Kazakistan'da at eti. Ne?
Selamlar. Kazakistan öncesi saçları biliyorsun.
Evet abi.
Ali yine video mu çekiyorsun abi? Ben de oğlum.
Evet. Abi bu çok. Biz sadece kaju ya, kaju. Sadece kaju. Tamam, okey. Sadece bu. Okey. Başka yok.
Korecekursum.com Ali Ertuğrul ile online Korece dersler başladı. Kayıtlar sınırlı.
Annemle biraz dinlendik. Hemen dışarıya attık kendimizi. Almatı'da çok meşhur bir yer var. Oraya geldik. Kökbazar diye bir yer. Rusçası da galiba zelenyy bazaar diye bir yer. Çok meşhur. Direkt ilk geleceğimiz yer burasıymış. Biz de direkt buraya geldik taksiye atlayıp. Geldik. Bu arada saçlarım cidden daha hiçbir şey yapmadım. Saçlarımı da Orta Asya gezisi yapacağız diye Ankara'da özel yaptırdım sizin için. Saçlar böyle benim, upuzun. Şimdi yola çıkacağız. Orta Asya'ya da şimdi atalarımızın memleketine böyle gitmeyelim dedik. Vallahi güzel gidiyor şu an. Bence bir saçta en önemlisi arka kısımlar diye benim düşüncem. Tabii. Abi selamlar. Ne?
Selamlar. Kazakistan öncesi saçları biliyorsun.
Evet abi.
Ali yine video mu çekiyordun abi? Ben de oğlum dans ederek girdim.
Evet. Bir şey olur mu?
Seni vallahi ne biçim tıraş etmiş be.
Anne bak görüyorsun değil mi?
Maşallah. Dur bir de okuyayım sana. Çuf çuf hoca gibi. Maşallah la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ali'ye Kazakistan öncesi güzel bir bakım yapıp buradan onu gönderiyoruz.
Harika bir fön çektik. Çok iyi oldu ya. Ankara'da yaptırdım böyle saçlarımı. Şimdi annemle beraber gezeceğiz. Nasıl anne ilk izlenimlerin? Gel yürüyelim bence. Yürüyerek konuşalım. İlk izlenimim şu. Almatı şehriyle alakalı konuşuyorum. Bu bizim Türkiye'de böyle il özel idare olsun, sağlık müdürlüğü olsun, hava lojmanları olsun, TCDD lojmanları olsun. Bunların bahçeleri olur ya. Aynı onun gibi bir ülke, <laughs> şehir. Ya ben buraya gelince gerçekten çocukluğum aklıma geldi. Çocukken Malatya'da böyle 7-8 yaşlarında gezdiğim vakitler geldi aklıma. Çünkü etraf aynı öyle, mimarisi falan. Sovyet mimarisi diye geçiyor bu. Türkiye'de de işte bizim devlet dairelerinin bahçeleri gibi her yer. Size şöyle bir tavsiyem olsun. Mesela geçmişi çok seven, böyle nerede o eski günler diyen herkesi buralara gelmesini tavsiye ediyorum. Yani o duygularınız burada depreşecek, haberiniz olsun. Geldiğimiz mekan burası, Kökbazar. Kiril alfabesi bu gördüğünüz. Şimdi içeriye girelim. İlk günümüzde böyle. Burada kuşlar hiç korkmuyor ha.
Bizlerle beraber geziyorlar.
<laughs> Aynen. Evet efendim. Oy, tam bir güzel bir pazara geldik anne.
Aleykümselam.
Halal.
Ha, ne bu?
Yiyeceğimiz.
Ha, yiyecek mi?
Yiyeceğimiz, yiyeceğiz. Halal. Bunun içinde Ruski понимаете, Özbekski как?
Türkiye.
Türkiye. Bunun içinde var koy.
Türkiye.
Pistacha, mindal, kişu, mana bu salıp asat kılıp jasalgan.
Hepsi beraber.
Hepsi var var.
Mix.
Mix var var içinde.
Ha.
Mana içinde var.
Adı ne? Adı?
Yiyeceğimiz, yiyemiz. Mix atı havla.
Havla.
Havla yiyemiz, yiyemiz.
Havla. Havla.
Natural havla yiyemiz mana.
Abimiz bizi burada hemen çağırdı.
Mana bir. Yiyecek. Natural good quality. Kusti, kusti.
Oo.
Bu kusti en mix mix. İçinde bari var bunun. Hammasi, hammasi var içinde. Bunun içinde hammasi var mana.
Çikolata da mı var?
Mana, mana bunday var. Mana ko'rdingizmi box.
Hı.
И bunday var. Çokolatı var. İki türü var.
Hmm.
Kusti bu. Bu Samarkand'dan gelecek, Samarkand'dan.
Semerkant.
Samarkand. Kusti kusti. Bu öyle. Yiyeceğimiz, yiyeceğimiz. Yiyin.
Yo.
Ay,
Aa. Makadamya.
Makadamya.
Hmm. Ye ye.
Bana. Yine şokolat.
Aa, teşekkürler.
Yiyeceğimiz, yiyeceğimiz.
Rahmet, teşekkürler.
Barini yiyeceğimiz, unagan alın. Yiyin, yiyin, yiyin.
<laughs>
Buraya. Yiyin, yiyin, yiyin. Yiyemiz, yiyemiz.
Abi girer girmez bize yediriyor.
Halal, halal yiyemiz. Bana bir. Yiyin, yiyin, yiyin. Halal, halal yiyeceğimiz.
<laughs> Anne.
Ye ye helal diyor.
Oh.
Abi nasıl bir misafirperverlik bu?
Mana, natural mana. Bas.
Abi teşekkürler valla.
Yemiz, yemiz. Bu natural aprikos.
<laughs> Abi her şeyi verdi.
Yemiz, yemiz. Sami kusti. Siz blogger mi?
Ha, YouTuber'ım.
Blogger mi? YouTuber da.
Aynen abi.
YouTuber. Yemiz, yemiz. Halal ha yemiz.
<laughs> Kayısı, kayısı, kayısı.
Yine ye. Buraya abrikos mana bunday mana. Bu
Aynen.
Bizim Malatya'nın kayısısı gibi.
natural kuraga.
Aynen. Ye ye.
Русский понимаете, да, русский? Русский.
Yok, Türkçe, Türkiye.
Bilmeyecek mi? Türkçe mi? Ben bu çok güzel, çok güzel abrikos.
Kayısı, aprikot. Hı hı.
Çok güzel, en zoru.
Şunun da tadına bak.
Bu ne? Bu adı ne bu?
Bu mango, mango mango naturalni mango, besaqit, вкусный.
Ha, mango.
Bunda qon yo'q, bu natural mango mana, mana bunday.
Ha, mango. Ha, biliyorum.
Mana, mana, mana mangani ketirgan, bular kesib kesib solgan ichida mango.
Ha, evet. He.
A mana bunday bor, bunday bor, çok güzel.
Vay be. Nasıl? Güzel mi?
Вкусный mana, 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 mana. Mana bu.
Teşekkür ederim. He. Mango.
Kubik mango, mango kubik.
Kazakistan mango.
Ha, Kazakistan bari. Bular Toshkent, bular Kazakistan.
Ha. Ha, Taşkent, Özbekistan.
Mana O'zbekiston.
Ha, Özbekistan.
Ha, разный bu. Bu da разный. Bu İran, Türkiye, Грецкий орех, шоколадный, все har yerdan.
He. He.
Bari yerdan kelajak.
Abi çok teşekkür.
Yiyeceğimiz, yiyeceğimiz bari arzan, arzan, arzan.
Rahmet. Ha, yiyorum ha.
İndirip, indirip vereceğim.
Abi tam bir ticaret adamı. Girer girmez bizi böyle ikramlara boğdu.
Ne bu kazı
Şimdi ben buradan bir şey almadan nasıl gideyim, değil mi?
Teşekkür.
Doğru. Şimdi ne alabiliriz annem buradan?
Hammasini indirip indirip vereceğimiz.
Ya biz çok az az.
Kichkina kichkina alacağımız proba kichkina. Az az alacağımız bo'lajak, bo'lajak.
Çok az yani. Bir tane ama hafif.
Az az bereceğim az az.
Biz turist yani.
Okey, bo'ldi, bo'ldi. Endi qadam qadam ishlayapti.
Bunlar var. Türkiye'de var.
Qaysidan bereceğim? Mana bir box yetacak.
Farklı bir şey.
Mana.
Mango çok fazla ya.
Зато свежий, buzilmaydi, hech narsa bo'lmaydi, вкусный. Mana azdirma.
Abi bu çok. Biz sadece kaju ya, kaju.
Çok mu?
Sadece kaju.
Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi.
Tamam, okey.
Tamam.
Sadece bu. Okey. Başka yok.
Ya kaju kichkina beracakman kaju.
Yok kaju ye.
Man mango ikkovini olacakman.
Bir tane.
Mango ikkovini.
Oo çok çok çok.
Mango yo'q, çok emas, az az.
Vallahi çok. Abi zorla aldırıyorsun bana abi.
Mana, mana, abi mana, mana.
<laughs>
Mana bu choy.
Abi yok yok.
Oh, oh. Mana yetacak mi?
Ha yeter. Tamam bu bir de bu. İki.
Mango alacak mıyız? Mango.
Mango gerek yok vallahi.
Bir paket alacağım. Общий 6200 mana mana. Mana da qo'shacak mi? Mana buni.
5000 okey.
Mana buni qo'say, mana buni.
İkisi.
Ikkisi 6300 ikkisi.
İkisi 5000 olur ki.
Пожалуйста, shoshmang.
<laughs> İndirim.
Mana hammasi, hammasi. Only.
Abi buna gerek yok.
Общий, общий.
Şu ikisini
10 000 beracakmiz bo'ladi. Общий 10 000 beracakmiz yeter. Общий 10 000. Axir.
<laughs> abi, vallahi lazım değil.
Надо discount. Общий 10 000 beracak. Lazım axi, axi.
Şu ikisi. İkisi 5000.
Ikkisi az bo'ladi.
İkisi 5.
Ya 5
Hayır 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 hayır. Vallahi hayır. Yok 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 abi. 5000 ikisi.
Adushi.
Mango gerek yok.
Mango beraman adushi.
Yok abi.
Çay beraman, bonusga çay, çay.
Yok yok abi zorla aldırıyor. Abi, <laughs> ya abi vallahi. Mangoyu ben vallahi mango.
Mango please bonus. Mango olmayman, olmayman.
Teşekkür ederim.
Mana mana.
<laughs> Bonus değil abi yok.
Mana.
Ya vallahi gerek yok.
Aqcha olmayman, aqcha olmayman.
Bunu al. Vallahi.
Olaman, aqcha olmayman.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Aqcha olmayman, aqcha. No, деньги не надо, вот, холодильник.
Abi bunu al tamam. Tamam.
10 000 beracak bo'ldi.
Vallahi. Vallahi.
Ha.
Lütfen. Lütfen.
Bu ko'p bo'ldi-ku.
Böyle. Tamam.
Общий 10 000 bering, общий.
Böyle. Yani hiç gerek yoktu. Adama ayıp olmasın diye. Beni çok kandırırlar ya bu hayatta değil mi? Vallahi. Ya neyse yok pişmanlığım falan yok da. Yani abi şaşırdım yani böyle bir şey yaşamadım ben. Aa at eti anne. Kazakistan'da at eti. Hello. Bakın at eti. Herhalde. Evet. Yer misin anne at eti?
Bilmiyorum kızım.
Sen alsak evde pişiririz. Hello.
Şöyle öyle gördüm ki eti görünce atın böyle koştururken giderken hali geldi gözümün önüne.
Selam. Sığırda da geliyor mu aynısı?
Ya hadi onu alışkanlık olmuş da ama atta biraz farklı oldu.
Aa bak at eti. Yazıyor. Bak.
Biliyorum ya, koşarken gördüm bir anda o et.
Koşuyor zaten bak. <laughs> Yer misin?
Evet, şu anda raflarda.
Tamam at eti böyle mi genel olarak? Merhaba. <laughs> At eti deneyebiliriz değil mi?
At eti abi.
Evet. Hayatımda hiç yemedim. At eti verdi abi. Kazakistan'da at eti.
Dana etinden hiçbir farkı yok. Biraz sert. <laughs> Abi çok teşekkürler. Rahmet. <laughs> Adım Ali. Adım Ali. <laughs> Aynen abi. <laughs> İzleyebilirsiniz. <laughs> Çok teşekkür. Biz teşekkür ederiz. Rahmet. Rahmet. Allah'a emanet. Güzel ya. Kazakistan insanları harika. Gel şu kıyafete falan bakalım. Ay dikkat edin.
Ya bakalım.
Kıyafet falan bakalım. Of çok sıcak. Evet, burası da Kökbazar'ın kıyafet yerleri. Kazakistan'da kazak alacağız.
Vardır herhalde.
Espri yaptım, espriyi yakalayamadım.
Evet, kaç.
Evet, tabii böyle bir şaka. Bu arada Kazakistan'ın anlamı Kazak gezmek anlamına geliyormuş eski Türkçe'de. Kazakistan'da gezginlerin diyarı demekmiş. Yani göçebe Türk toplumunun artık diyarı olmuş yer anlamına geliyormuş. Bu bilgiyi de artık ne yaparsanız <laughs> bilmiyorum. Bilginiz olsun. Bebek kıyafetleri falan var. Hiç yani ilgimin, alakamın olmadığı şeyler. Sessizlik çok hoşuma gitti var ya. Hiç dış ses yok. Rahat rahat konuşabiliyorum şu an.
Hem sessiz hem serin.
Değil mi? Heh, bir rahatladık.
Evet.
Aynen. At eti yedikten sonra bir at gibi oldum ya. Gücüm yerine geldi. Allah Allah. At eti yedim ya. Şaka gibi. Enteresan geliyor. Yani çok... Aa bak kazak kıyafetli. Anne. Bunlar. Değil mi? Kazak kıyafeti bunlar.
Herhalde bilmiyorum.
Vay. Merhaba, hello. Gel anne. Çok sessiz burası. <laughs> Utanıyorum.
Мы вырастаем. Ha?
Evet, yani genel olarak çok da enteresan bir şeyle karşılaşmadık kıyafet kısmında. O yüzden yemek kısmı daha iyi de yemek kısmında o abi tam var ya, felaket bir abi. Bu videonun böyle ya bizi mahvetti ya.
Çok iyi satıcı.
Abi böyle bir baskı olamaz ya.
Almama gibi bir şans yok.
Hayatımda bu kadar baskıyı başka hiçbir yerde hissetmemiştim. Öyle.
Zaten bak etleri ayrı ayrı ayarlamışlar anne. Bak göstereceğim şimdi. Şimdi şu kısım bak at resmi var. Gel göstereyim. En baştan gel. Şimdi size bu pazardaki dağılımı göstereceğim. Aa, tavuk falan da var. Burası et kısmı tamamen galiba. Ha bak burada domuz falan da var. Ruslar da yaşıyor çünkü Kazakistan'da. Müslüman olmayanlar da var. Bak domuz eti de var. Domuz eti burası. Tavuk, ördek mördek cartçut burada. Küçük hayvanlar bu şekilde satılıyor. Ama yani bildiğin sığır eti gibi değil mi ya?
Evet.
Kurbandaki dana eti falan.
Yani at.
Yani bir farkı yok yani. Nasıl at bu? At demeseler yerim yani normal. Ya anlamam yani.
Onu da fotoğrafı görmesen ben de sığır eti zannederim.
Değil mi? Bunlar da hep at eti. Merhaba. Hello. Rahmet. Teyzem geldi.
Sığır eti, bak o inek eti daha doğrusu.
Sığır eti. İnek. İnek eti. İnek. Bu aynı at etiyle aynı neredeyse, değil mi? Ondan sonracığıma şurada farklı bir et daha var. Ondan sonracığıma buralar inek eti. Helal diyor. Bak helal melal de yazıyor yani. Hayvanın kalbi bile satılıyor bu arada böyle. Kalbimi bıraktım. Bak ayaklara bak. Bu Pakistan'dakilerden daha küçük. Değil mi? Kaburgaları falan var. Buraya halk geliyor. Buradan alışverişini yapıyor ne güzel mis gibi. Burada süt ürünleri falan, at sütü falan vardır ha, kımız falan. Kımız deneyelim mi? <laughs> Her şeyi deniyoruz. Var ha, kımız da var. Kımız da var. Bakın süt ürünlerinin olduğu yere geldik. Şimdi bir tane abi denk gelirse ama ablalar genelde burada satış yapıyor. Yo, bak peynir ürünleri hepsi var. Sadece burada yürüyenler hiç önüne bakmıyor. Çarpa çarpa yürüyorlar. Peynir mi bunlar da? Nasıl bir pazar değil mi? Baharatlar var, soslar var. Merhaba. Turşular var. Kimçi gibi turşular var. Da bu deri mi değil mi? Farklı biraz. Aa bu bibimbap değil mi ya? Kore yemeği. Aa kimbap var. Kore yemekleri var. Kazakistan'da Kore yemekleri.
Vay be. Kımız nerede kımız? Biz kımız arıyoruz. Vay be. Aa, Kore malzemeleri. Tteokbokki'nin doku. Baya Kore ürünleri var ya. Koreliler mi geliyor acaba?
Seviliyor ki Bak her reyonda var.
Bak full Kore. Burası Kore mi acaba? Ha, Kore ürünleri satılıyor. Baya. Tofu. Ne güzel bak, her ürünü bulabiliyorlar. Havaalanında hatta ben bir havaalanı çalışanı gördüm. Kore rameni yiyordu. Yani bildiğiniz orijinal Kore rameni buraya geliyor demek ki. Kore, Japonya tarafından işgal altındayken yarımadanın kuzeyindeki yüz binlerce Koreli 1937 yılında Stalin tarafından potansiyel tehdit olarak görülmüştür. Bu insanlar Sovyetler Birliği tarafından zorunlu sürgüne tabi tutularak Kazakistan ve Özbekistan gibi Orta Asya ülkelerine gönderilmişlerdir. Günümüzde Koreliler özellikle Kazakistan ve Özbekistan'da yoğunlaşmış olup sayıları yaklaşık yarım milyon civarındadır. Pazardan çıktık şimdi, Kök Pazar'dan. Hemen şöyle yanda da farklı pazarlar varmış.